Antalya'da özel bir hastanede entübe halde tedavisi devam eden Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in bugünkü ziyaretçisi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu oldu.
Tekrar aramıza döner, görevine başlar.
Sabah saatlerinde Antalya Valisi Ersin Yazıcı ile birlikte hastaneye gelerek Başkan Böcek'in durumu hakkında doktorlardan bilgi alan Bakan Çavuşoğlu, çıkışta basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Büyükşehir Belediye Başkanımız, bizim de ata dostumuz Muhittin Böcek'e Rabbimden şifa diliyorum. İnşallah tez zamanda iyileşir. Tekrar aramıza döner, görevine başlar. Sağ olsun tüm Sağlık Bakanımız başta olmak üzere Sağlık Bakanlığımız, burada hastanemiz, yöneticilerimiz, doktorlarımız, diğer hastanelerden yine hekimlerimiz, herkes büyük bir çaba sarf etti. Ediyor da. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bugün doktorlarımızdan aldığımız bilgiye göre Muhittin Başkanımız her geçen gün daha iyiye gidiyor. Değerleri yükseliyor, normalleşiyor ve inşallah önümüzdeki günlerde de cihazdan çıkacak. Daha sonra da normale dönecek. Ve bugün iyi haberleri almaktan da ayrıca mutluluk duyuyoruz. Zaten Cumhurbaşkanımız da yakından takip ediyor. Dün de Gökhan kardeşimizi aradı. Sağlık Bakanımız her kabine toplantısında Muhittin Başkanımızın durumu ile ilgili bilgi veriyor. Biz de keza takip ettiğimiz için veriyoruz. İnşallah tez zamanda iyileşecek.